Şimdi.
Geçti mi?
Konuş.
Az önce geçmedi miydi? Issız dağların sessiz çobanından herkese iyi akşamlar. Hadi bakalım Bekir abi. Biz direktmen Türkiye'ye girelim. Şey diyor ya. Efkara bak ya. Telefonum sustu çalmaz, hiç halimi soran olmaz. Bir dost gelip beni bulmaz, elden uzak yapayalnız. Ana baba özlüyorum, yavruları gözlüyorum. Akan yaşı gizliyorum, elden uzak yapayalnız. Ne emmi var ne de dayı, yalnız içerim hep çayı. Çok özledim ben o köyü, elden uzak yapayalnız. Ana baba özlüyorum, yavruları gözlüyorum. Akan yaşı gizliyorum, elden uzak yapayalnız. Hayat zordur çekilmiyor, acı tütün içilmiyor. Kaderden bak kaçılmıyor, elden uzak yapayalnız. Ana baba özlüyorum, yavruları gözlüyorum. Akan yaşı gizliyorum, elden uzak yapayalnız.
Saadettin'de halin olur, bir gün bir köşede ölür. Dostlar ağlar, düşman gülür, elden uzak yapayalnız. Ana baba özlüyorum, yavruları gözlüyorum. Akan yaşı gizliyorum, elden uzak yapayalnız. Yoruldum.
Evet abi, ikinci parçaya geçelim. Şu an herkes bizi izliyor.
Geçelim.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ahmetciğim e, ve Murat kardeş, Ali Rıza Başkanım, Ayhan abi, Murat Köylüm, herkese teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci parçaya geçiyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bülent kardeşim teşekkür ediyorum.
Sazımızın kırık.
Ahmetciğim teşekkür ediyorum.
Sazımızın kırık olduğundan iyi ver. Sazımızın kırık olduğunu.
Sazımız biraz kırık ama e, tamir ettireceğiz inşallah.
Hadi bak, çeceli yapalım.
Taner'cim teşekkür ediyorum.
Bir çeceli yapalım.
Evet, şimdi e, ilçemiz Karaisalı Çeceli parçasını seslendireceğiz. Evet, e, Saadettin abiye bırakıyorum. Tahsin'cim teşekkür ediyorum. İyi akşamlar Sayın Müdürüm Zeki Bey.
Hadi lan Bedri abi. Semboldür var da Alman köprüsü, Söğüt dalıdır da meşhur türküsü. Şalvar peyi, yazma örtüsü, güzeller diyarı ilçem Çeceli. Yer köprüden geçer Çakır'ın suyu, vatandır sevdamız, kanımız koyu. Kamalağı sever Alada köyü, Yörükler diyarı ilçem Çeceli.
Kızıldağ'da yaylaları yaylarız, Toroslarda geyikleri avlarız. Türküler söyleriz, yürek dağlarız. Sevdalar diyarı, ilçem Çeceli. Sazın her bir yerinden ses geliyor. Garisalı derler, murtu severiz. Namerde boyun eğmez, dostu överiz. Tarihimiz belli belli, düşman kovarız. Yiğitler diyarı, ilçem Çeceli. Saadettin de sever ilçe köyünü, yaylalarda yayar davar koyunu. Nasıl methetmesin kala köyünü, ozanlar diyarı, ilçem Çeceli.
Abi Mihriban istiyorlar.
Neyi?
Mihriban.
Mihriban yok bizde vallahi. Sırf kendi eserleri.
<laughs> Arkadaşlar, e, Saadettin Köylümüz e, kendi eserlerini sizlerle paylaşıyor. E, yoruldunuz mu abi? Biraz bir daha bir parça daha alır mıyız yoksa birazdan mı?
Alırım alırım. Ya istikrar yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Saadettin abinin yazmış olduğu Ya İstiklal Ya Ölüm. Evet, sizlerle.
Bu vatanı böldürmeyiz, çoluk çocuk öldürmeyiz. Ermeniyi güldürmeyiz. Ya istiklal ya da ölüm. Ya istiklal ya da ölüm. Ülkemde solmasın gülüm. Elbet bitecek bu zulüm. Ya istiklal ya da ölüm. Vatan millet Sakarya'yız, hep birlikte karardayız. Göğüs gerdik buradayız. Ya istiklal ya da ölüm. Ya istiklal ya da ölüm. Ülkemde solmasın gülüm. Elbet bitecek bu zulüm. Ya istiklal ya da ölüm. Şanlı ordu, şanlı ordu, Lazı Türk'ü bir de Kürdü, etten duvar ördü kurdu. Ya istiklal ya da ölüm. Ya istiklal ya da ölüm. Ülkemde solmasın gülüm.
Elbet bitecek bu zulüm. Ya istiklal ya da ölüm. Saadettin kurban vatana, ağlamasın artık ana. Ülkem Elif bak sokana. Ya istiklal ya da ölüm. Ya istiklal ya da ölüm. Ülkemde solmasın gülüm. Elbet bitecek bu zulüm. Ya istiklal ya da ölüm.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Issız Dağların Sessiz Aşığından hepinize selamlar, saygılar, hayırlı akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.